Salon Okçuluk Federasyon Kupası'na hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendini tanıtır mısın?
Adım Melike Nur Çakmak. 15 yaşındayım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden katılıyoruz. İstanbul'dan geliyoruz.
Peki atışları nasıl gitti? Yarışma güzel miydi?
Yarışma eğlenceli geçiyor, güzel geçiyor. Atışlarımın da iyi gittiğini düşünüyorum. Yani ortalama bir seviyeden daha iyi gittiğini düşünüyorum. Yani güzel gittiğini geçiyor.
Peki ilk 16'ya girip diğer yarışmamıza katılmaya hak kazanabileceğini düşünüyor musun?
Düşünüyorum. Ya öyle olmasını umuyorum. Çünkü çalıştık, hani bir şeyler yaparak buraya geldik ve atışlarımın da çok kötü gittiğini düşünmüyorum. O yüzden girerim diye umuyorum, umut ediyorum.
O zaman başarılar dilerim ve teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Salon Okçuluk Federasyon Kupası'na hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendini kısaca tanıtır mısın?
Mine Tunç ben. Ankara'dan geliyorum. Son sınıf öğrencisiyim.
Peki atışları nasıl gitti? 5. seriyi bitirdik.
Bu okçuluk sporu gerçekten birbirini tutmayan, ne kadar antrenman yaparsanız yapın, buraya geldiğinizde heyecan çok farklı. Bu benim ilk yarışmam. Ve orada attığımız gibi olmuyor kesinlikle. Ama şimdilik iyi gidiyor. Kötü attığımız da oluyor, iyi attığımız da oluyor ama ben kalmak istiyorum, kalacağımı da inanıyorum.
Peki ilk 16'ya girip yapılacak olan ikinci yarışmamıza katılmaya hak kazanabileceğini düşünüyor musun?
O konuda rakiplerimi geçebileceğimi, yani rakiplerimi tanımadığım için, daha önce rakiplerimin atışlarına da bakmadığım için bilemiyorum ama istediğimi söyleyebilirim.
Teşekkür ederim, başarılar diliyorum. Samsun 2015 Okçuluk Federasyon Kupası'na hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kendini bize kısaca tanıtır mısın?
Ben Ece, soyadım Yapıcı. Gelibolu Yarımada Spor Kulübü'nden katılıyorum. İlk yarışma.
Peki atışların nasıl gidiyor? Şu ana kadar nasıl gitti?
Ya bayağı bir zamanda çalıştığım için güzel gidiyor. Mutluyum.
Peki ilk 16'ya girip Samsun'da yapılacak olan ikinci yarışmamıza katılmaya hak kazanabileceğini düşünüyor musun?
Evet, düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Salon Okçuluk Federasyon Kupası'na hoş geldin.
Hoş buldum.
Kendini tanıtır mısın?
Adım İrem Alpçetin, 14 yaşındayım.
<laughs> Yani yarışıyorum işte.
Peki yarışman nasıl gidiyor? Okların nasıl?
Gayet güzel gidiyor şu an. Yani atıyoruz, gidiyor. Demka'dayız sonuçta, her halükarda kazanırız.
Peki ilk 16'ya girip Samsun'da yapılacak olan diğer yarışmamıza katılmaya hak kazanabileceğini düşünüyor musun?
Düşünüyorum çünkü eğer bu şekilde atmaya devam edersem ilk 16'da olduğumu garanti olarak görüyorum.
Teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Rica ederim.
2015 Salon Okçuluk Federasyon Kupası'na hoş geldin.
Hoş buldum.
Kendini tanıtır mısın?
Ben Elanur Köse, Okçular Vakfı Spor Kulübü'nden katılıyorum.
Peki yarışman nasıl gidiyor? Okların nasıl gitti?
İlk serilerim iyiydi. Şu an biraz dağıttım ama idare ediyor yani.
Peki ilk 16'ya girip diğer yarışmamıza katılmaya hak kazanabileceğini düşünüyor musun?
İnşallah bunun için elimden geleni yapacağım.
Teşekkür ederim. Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.